Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Yine bir açılımla daha karşınızdayım. Yasak aşklar, üçlü ilişkilerle alakalı bir açılım yapmak istedim. Çünkü gerçekten yoğun bir istek var. Bakalım aklımızdaki kişi şu an hayatındaki kişiyle ne durumda, ne alemde, neler hissediyor, neler düşünüyor. Bunlara bir bakalım. Daha sonra sizle alakalı ne düşünüyor, onlara bakacağız arkadaşlar. Bu açılımın sizlere şifa alması niyet ediyorum. Niyetiniz niyetim olsun arkadaşlar. Kolektif bir açılımdır. Hepinize uyması mümkün değildir ama lütfen kendi hikayenize uyan alın. Uymayan lütfen almayın arkadaşlar. Evet. <clears throat> Kişisel bakım isterseniz Instagram tarot adresinden bana tarot esintisi olarak bana ulaşabilirsiniz. Kişisel bakım istiyorsanız eğer. Hadi gelin bakalım. Önce aklımızdaki kişinin şu an hayatındaki kişiyle alakalı düşüncesi, kalben ne hissediyor, yakın olası gelecekte neler olacak bakalım. Haydi bakalım. Öncelikle düşünceleri için seçiyorum kartlarımı. Buraya atlayabilirsiniz arkadaşlar. <clears throat> Katinamızdan da alalım. Biliyorsunuz katina olmazsa olmaz benim için. Yorumlarınızı tek tek okuyorum arkadaşlar. En çok hangi açılımı istiyorsanız bana yorumlarda yazabilirsiniz. Instagram adresi tarot esintisini takip edebilirsiniz. Enerjim tamamen beğeni yapan ve abone olan arkadaşlarım için geçerlidir bu enerji, bu açılımlar. Bütün videolarım beğeni yapan ve abone olanlar için geçerlidir arkadaşlar. Haydi bakalım. Aklımızdaki kişi şu an hayatındaki kişiyle enerjilerine bakalım. Ondan sonra açılıma geçelim. Kaygı, değer kapısı ve fırtına uyarısı. Bir kart daha seçmek istiyorum. Sevgi meleği.
Ve birinci çakra. Şimdi arkadaşlar şöyle deste sonunda da mutlu aile geldi. Şimdi aklınızdaki kişilerin birçoğu, yani aklınızdaki kişi arkadaşlar birçoğunuzun aklınızdaki kişi evli olabilir. Bir ailesi olabilir. Çoluğu çocuğu olabilir. Tabii ki çoluğu çocuğu olmayabilir. Sevgili olabilir, nişanlı sözlü de olabilir. Lütfen kendi hikayenize göre alın. Burada aklınızdaki kişinin hayatındaki kişiyle enerjisine baktığım zaman arkadaşlar kaygılı, üzüntülü görünüyor. İki tarafta bir değer kapısıyla arkadaşlar aklınızdaki kişinin biraz maddi sıkıntısı olabilir. Eğer ki aklınızdaki kişinin hayatındaki kişiyle aralarında bir para sorunu, bir para sıkıntısı yaşanabilir. Bununla alakalı biraz problem de çıkmış olabilir. Burada sevgi meleğiyle aklınızdaki kişinin hayatındaki kişi aklınızdaki kişiyi gerçekten saf bir sevgiyle sevdiği görünüyor. Yalnız bu sevgisinin karşılığı alamadığı görünüyor arkadaşlar. Burada sevgi meleğiyle aslında dediğim gibi aklınızdaki kişilerin yani hayatındaki kişi birçoğu şu an beni dinleyenlerin bayan olabilir. Erkek arkadaşlarımız da dinliyor. Burayı erkek olarak alabilirler arkadaşlar. Üzüntülü, aslında gerçekten seven ve değer veren ama sanki değerinin karşılığını alamayan da bir enerji var burada. Yani aklınızdaki kişiden sanki istediği enerjiyi alamıyor olarak görünüyor. Üzüntülü ve kaygılı çıkıyor çünkü. Hadi gelin bakalım aklınızdaki kişi şu an hayatındaki kişiye karşı ne düşünüyormuş? Bir bakalım. Burada şeytan ve yol kartı. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi aklınızdaki kişi hayatındaki kişiye bağlı ve bağımlı olarak görünüyor. Yani şöyle evli olma olasılığı çok yüksek. Bu arada aklınızdaki kişilerin birçoğu yol yapacak arkadaşlar. Yani yola gidecek olabilir, yoldan gelecek olabilir. Bir yol mesafesi var aralarında. Burada para üçlüsü ve güneş kartı ters geldi. Dediğim gibi aralarında maddi sıkıntı olabilir. Buna bir çözüm bulmaya çalışacaklar kendi aralarında. Özellikle aklınızdaki kişi işle alakalı sıkıntı yaşıyor olabilir ya da parasal anlamda sıkıntı yaşıyor olabilir. Veyahut da aklınızdaki kişinin şu an hayatındaki kişiyle aralarında bir para sıkıntısı, bir para problemi yaşanıyor gibi görünüyor arkadaşlar. Bu şifalanması biraz zaman alacak gibi görünüyor. Burada kılıç onlusu ve Atam Deva geldi. Şimdi aklınızdaki kişinin Hayatındaki kişi aslında güzel, alımlı, tutkusu yüksek bir enerji olarak geliyor. Yalnız aklınızdaki kişi hayatındaki kişiyle birçok konuda düşünce olarak aslında düşüncelerde bitirmiş ya da bitirmek istiyor arkadaşlar. Bakalım kalp noktasında ne düşünüyor? Burada kılıç yedilisi ve çiçekler ters geldi. Şimdi kalp noktasında hayatındaki kişi birçok konuda biraz tilkilikler yapan, belki de birçok konuda doğruyu söylemeyen, yani biraz hilekarlık çalıştırıyor olarak görünüyor kalp noktasında. Eğer ki aralarında dediğim gibi fırtına uyarısıyla gelmişti. Bir problem, bir sıkıntı varsa bu bir müddet daha devam edecek. Hem parasal mevzularda bir sıkıntı var aralarında, bir de bir takım yalanlardan kaynaklı bir problem var olarak görünüyor. Bakalım başka ne hissediyor? Burada tılsım altısı ve kale kartı ters geldi. Şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişi, hayatındaki kişiye eşi olabilir, sevgilisi olabilir, sözlüsü, nişanlısı olabilir. Dediğim gibi kendi hikayenize göre alın. Çünkü bu bir kolektif açılımdır. Aslında değer veriyormuş gibi görünen ama aslında değer vermeyen. Çünkü burada bir adaletsizlik de var. Yani kalp noktasında belki hayatındaki kişiye bir takım yalanlar söyleyen ya da onu oyalamaya çalışan bir aklınızdaki kişi var. Burada tılsım sekizlisi ve Selena. Aklınızdaki kişiler arkadaşlar yoğun iş temposunda çalışıyor olabilir. Ya da kendini işe güce vermiş olabilir. Yani burada kalp noktasına baktığım zaman yani değer veriyormuş gibi görünen ama aslında değer vermeyen, yani bir adaletsizlik yapan bir aklınızdaki kişi var hayatındaki kişiye karşı. Burada ay kartı ve at kart geldi olası gelecekte. Şimdi aklınızdaki kişinin bir takım korkuları var. Belki de korkuları yakalanmak olabilir. Veyahut da şu an hayatındaki kişiyle alakalı bu ilişkide bir takım korkuları olabilir. Belki de dediğim gibi şu an hayatındaki kişi belki de bitirmek istiyor olabilir. Yalnız olası gelecekte bu korkuların birçoğu silinecek olarak görünüyor arkadaşlar.
Burada kupa yedilisi ve dastar geldi. Şimdi aklınızdaki kişinin kafası çok karışık arkadaşlar. <clears throat> Aslında birçok şeyi hayal eden veyahut da birçok şeye sahip olmak isteyen bir aklınızdaki kişi var. Biraz doyumsuz bir enerjiyle geldi. Bu olası gelecekte kafası hala karışık, ikilemler arasında kalan bir aklınızdaki kişi olacak. Dediğim gibi aslında düşüncelerle bitirmek isteyen ama kalp noktasına baktığım zaman hala tilkilikler ve yalanlarla idare etmeye çalışan bir aklınızdaki kişi var arkadaşlar. <clears throat> Aslan adam ve elmas kartı geldi. Şimdi olası gelecekte eğer ki dediğim gibi aralarında bir para mevzusu ya da paradan kaynaklı bir problem varsa bu şifalanacak olası gelecekte arkadaşlar. Kendini şu anki hayatındaki kişiden geri çekmiş. Kendini bir dinlenmeye almış olarak görünüyor. Yani burada kalp noktasına dediğim gibi baktığım zaman çok bir sevgi göremedim. Yani şu an aklınızdaki kişi hayatındaki kişiyi biraz oyalıyor gibi. Ufak tefek yalanlarla. Bir kere zaten duygu bazında bir şey yok. Olası gelecekte de hayatındaki kişi bayan olabilir ya da erkek. Bunu kendi durumunuza göre alın arkadaşlar. Aslında yine çaba sarf edecek olan hayatındaki kişi olacak. Yani bu ilişkiyi şifalandırmak isteyecek. Olası gelecekte. Aklınızdaki kişinin dediğim gibi kararsızlıkları ve ikilemleri devam edecek olarak görünüyor. Bakalım Rumi'ye bir de soralım. Bakalım aklınızdaki kişi hayatındaki kişiyle aslında ne yapmak istiyor? Buna bir bakalım. <clears throat> Kadehlerin padişahı, mutluluk kılıcıyla zevcem olacak bir yâri kurtaracağım. Burada kupa kralı geldi. Kadehlerin ası, aşk şarabıyla sarhoş oldum. Güneş, ruhun güneşi sonsuzdur, dünü yoktur. Bir kart daha alacağım. Adalet demiştim size, bir adaletsizlik var. Allah bu terazileri sonsuza kadar adaletin sağlanması için kurdu. Şimdi düşüncelerde aklınızdaki kişi evet bitirmek istese de dediğim gibi aralarında bir şifa, bir şifalanma olacak arkadaşlar. Aklınızdaki kişi hayatındaki kişiye karşı biraz adaletsizlik ve haksızlık yaptığının farkına varacak. Ona karşı bir barış ya da güzel bir yaklaşım, bir teklifle gidecek olarak görünüyor.
Olası gelecekte böyle görünüyor. Yani araları şifalanacak olarak görünüyor şu an hayatında kim varsa. Dediğim gibi aklınızdaki kişi arkadaşlar <clears throat> ikilemlerde. Ama şu an herhangi bir aslında düşüncelerde bitirmek istese de ama olası geleceğe baktığımız zaman ve de Rumi'ye baktığımız zaman bu çok da bitecek gibi durmuyor. Yani şu an aklınızdaki kişinin hayatındaki kişiyle durumları şifalanacak. Çünkü aklınızdaki kişi hayatındaki kişiye karşı sevgi dolu bir adımla bir yaklaşım sergileyecek. Ama tabii ki bu yaklaşım ya da bu şifalandırmak bana açıkçası çok da ne derler açık gelmedi arkadaşlar. Çünkü kalp noktasında biliyorsunuz kılıç yedilisi geldi. Yani bir tilkilik hala var olacak. Belki de seviyorum diyebilir. Tekrar barışalım diyebilir. Ya da aralarındaki şu anki sorun her neyse, paraysa veyahut da duygusal sıkıntı yaşanıyorsa bile bunu aklınızdaki kişi şifalandırmak isteyecek. Yani şu an herhangi bir bitiş söz konusu değil. Hadi gelin bakalım. Aklınızdaki kişi sizinle alakalı ne düşünüyor? Buna bir bakalım. Bakalım burayla şifalanacak. Bakalım sizle alakalı neler var. <clears throat> Arkadaşlar asla tarafım yoktur. Yani birinci kadını mı tutuyorum, ikinci kadını ya da ikinci erkeği mi tutuyorum diye bir şey yoktur. Tamamen kartların enerjisine göre yorumluyorum. Lütfen kendi hikayenize uyanı alın. Uymuyorsa lütfen almayın arkadaşlar. Haydi bakalım. Katina'dan da desteğimizi alalım. Bakalım aklınızdaki kişi şu an beni dinleyen taraf için neler düşünüyor, neler hissediyor, olası gelecekte ne yapmak istiyor? Bunlara bir bakalım. Önce aranızdaki enerjiye bakmak istiyorum arkadaşlar. Aklınızdaki kişiyle şu an aranızdaki enerji neymiş? Çiçeklenen bolluk. Kalp tutan erkek. 7. çakra. Denge meleği.
Yine deste sonunda mutlu aile. Dediğim gibi aklınızdaki kişi arkadaşlar, birçoğunuzun aklındaki kişi evli olma olasılığı çok yüksek. Onu söyleyeyim. Şimdi burada enerjilerinize baktığım zaman arkadaşlar, aklınızdaki kişinin sizinle de yani aranızı hoş tutmak, ayrıysanız barışmak, yani bu ilişkiyi bir şifalandırmak, bir bolluk, bir berekete ulaştırmak ya da bir buluşma isteği çok yüksek olarak görünüyor. Eğer uzunca bir süredir ayrıysanız ya da görüşemiyorsanız, engelleriniz varsa, ki engeller evet şu an üçlü ilişki bakıyoruz, engeller tabii ki var. Aslında burada kalp tutan erkekle geldi. Yani sizi gerçekten aslında seven, önemseyen biri var olarak görünüyor şu an. Sizi bu arada çok da merak eden, sizi stoklayan da bir enerji var burada. Denge meleği. Yalnız bir türlü aranızdaki dengeyi kuramıyorsunuz arkadaşlar. Bir iletişimde bir sıkıntınız var ya da sıkıntı yaşamışsınız. Bu iletişimdeki sıkıntı çözülecek olarak görünüyor aklınızdaki kişinin size karşı adımıyla beraber. Hadi gelin bir de sizle alakalı düşüncelerine bakalım. Burada Joker kartı ve bulutlar. Şimdi aklınızdaki kişinin düşüncelerine baktığım zaman arkadaşlar, biraz toy enerjilerde gelmiş olabilir size. Sizden yaşça küçük olabilir. Eğer sizden yaşça büyükse bile biraz hani böyle özgürlüğüne düşkün olabilir. Size karşı ya da öyle yaklaşmış olabilir. Ya da bu ilişkinin sorumluluğunu alamamış olabilir. Çünkü bu ilişkide bir takım belirsizlikler yaşanmış. Yani aklınızdaki kişi bunun farkında. Size çok belirsiz gelmiş. Yani bir türlü bu ilişkinin rengini bulamamışsınız arkadaşlar. Burada kılıç, pardon kılıç diyorum. Değnek yedilisi ve haç kartı ters geldi. Şimdi sizinle alakalı biraz uğraş vermek istiyor arkadaşlar. Bir didinmek, bir uğraşmak istiyor. Yani bu ilişkinin biraz hakkını vermek istiyor düşüncelerde. Bu arada aklınızdaki kişinin gerçekten birçok sorumluluğu var olarak görünüyor. Sorumlulukları biraz ağır gelmiş olabilir. Size karşı biraz gardını almış olabilir, geri çekilmiş olabilir. Arayıp sormuyor olabilir ya da bir arayıp bir aramıyordur. Bir geliyordur, bir gelmiyordur. Çünkü bir belirsizlik yaşattığını farkında. Bu arada sizi çok üzdüğünün de farkında. Düşünce olarak diyor ki artık ben üzmek istemiyorum. Çok kırdım, çok incittim. Sorumluluklarımdan kaynaklı, belki işte hayatındaki kişiden kaynaklı size gelgit yaşatmış olabilir. Sizi çok üzmüş, çok ağlatmış, çok kırmış olabilir. Bununla alakalı bir çaba sarf etmek istiyor düşüncelerinde. Burada tılsım şövalyesi ve çapa.
Aslında gerçekten size değer veren bir aklınızdaki kişi var. Bu arada aklınızdaki kişinin birçoğu evet size karşı bir adım atmamış olabilir ama bir adım gelecek arkadaşlar. Bu adım da sağlam bir adım olacak. Ama çapa kartının ters gelmesiyle bir müddet daha birçoğunuzun aklındaki kişi bir müddet daha kendini beklemeye alacak olarak görünüyor. Bir kısmınızın da aklındaki kişi çaba sarf edecek. Sizi üzdüğünün farkına zaten varmış. Bir çabayla bu ilişkiyi kurtarmak isteyecek arkadaşlar. Kalp noktasına bakalım sizle alakalı. Güneş ve Dare. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi kalp noktasında sizle ilişkisini şifalandırmak isteyen, zaten enerjilerde de bu böyle gelmişti. Sizi dediğim gibi umursamıyormuş gibi davranıyorsa, ilişkide size gel git dediğim gibi yaşattıysa, bu ilişkide belirsizlik yaşattıysa, bunun hem düşünce olarak hem de kalp noktasında çok hissetmiş aklınızdaki kişi. Bu yüzden de artık bu ilişkiyi şifalandırmak veyahut da bu ilişkinin eğer ki sevgili gibi değilseniz artık bir sevgili gibi olma ya da biraz sizle de alakalı bir takım sorumlulukları alma gereksimi duyacak. Kalp noktasında da böyle geldi. Şimdi burada para beşlisi ve tagral. Artık sizin kalben, sizin sevginizden, ilginizden yoksun kalmış. Yoksun kaldıkça da artık aşkını ve sevgisini daha da derin hissetmiş arkadaşlar. Birçoğunuz aramamış, sormamış, ilgi göstermemiş. Çok da iyi yapmışsınız. Artık diyor ki ben tagral olmayacağım. Yani ben tutkumu, aşkımı, sevgimi belli edeceğim. Ben onun yokluğuna dayanamıyorum diyor kalp noktasında. Yani ne kadar sizi umursamıyormuş gibi dursa da sizi umursayan ve takan bir aklınızdaki kişi var. Evet, bakalım. Devam ediyoruz. Burada kılıç ası ve sağ. Sağ zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Üçüncü kişi açılımlarında yani yasak aşk yaşayan enerjiyi simgeler. Zaten açılımımızda üçlü ilişki olduğu için, yasak aşk olduğu için sağın gelmesi gayet normal. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi aklınızdaki kişi birçoğu karar vermiş. Size karşı gerçekten kesin bir adım, doğru bir adım atacak olarak görünüyor. Birçoğunuz üçlü ilişki yaşamaya, yasak aşk yaşamaya, gizli gizli görüşmeye devam edecek olarak görünüyorsunuz arkadaşlar. Olası geleceğe bakalım. Aynen, olası gelecekte Kupa Şövalyesi ve Abonos ters geldi. Çok güzel. Şimdi olası gelecekte dediğim gibi birçoğunuz yani %80'iniz arkadaşlar, şu an beni dinleyenler için söylüyorum. Bir barış, yani bir zeytin dalı gelecek aklınıza kişiden.
Böyle bir duygusal bir adım atacak. Çünkü artık gerçekten sizi üzmek istemiyor ve artık kendisinin de üzülmesini istemiyor. Aslında burada gördüğüm kadarıyla gerçekten size değer veren bir aklınızdaki kişi var. Şimdi aklınızdaki kişinin hayatındaki kişiyle baktığımız zaman biliyorsunuz kılıç yedilisiyle geldi. Yani bir tilkilik çalıştırıyor. Size karşı şu ana kadar bir tilkilik görmediğim için size karşı duygu ve hisleri gerçekten doğru ve yüksek olarak görünüyor. Kupa Kralı ve Yıldızlar. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar aklınızdaki kişi olası gelecekte de size sevgisini eğer ki zamanında sunmadıysa, göstermediyse ya da bir gösterip göstermediyse artık diyor ki ben sevgimi, ilgimi, tutkumu göstereceğim. Yani ben çünkü diyor ki bu kadını ya da bu erkeği dediğim gibi ilişki tipinize göre alın. Seviyorum, anladım da sevgimi. Bu yüzden artık ben ona gerçek sevgimi göstereceğim diyor. Olası gelecekte birçoğunuz bunu göreceksiniz. Kupasıyla beraber ve Sunit. Arkadaşlar aklınızdaki kişilerin gerçekten birçoğu barışmak isteyecek ve size gerçekten dosdoğru sevgisiyle ve ilgisiyle ve tutkusu ve özlemiyle gerçekten gelecek. Sizi gerçekten sevdiği için dönecek eğer ayrılık varsa aranızda. Eğer ayrılık yaşamıyoruz diyorsanız da şu an beraberiz ama kopuz, iletişim sorunlarımız var, işte engellerden kaynaklı diyorsanız da arkadaşlar aklınızdaki kişilerin birçoğu engelleri evet şu an engelleri kaldıramayacaklar ama ne kadar bu engel olsa da aranızda hala size karşı adımı, hala size karşı tutkusu, özlemi yüksek olacağı için size karşı dosdoğru bir adım atacak olarak görünüyor aklınızdaki kişi. Bakalım Rumi'ye soralım. Aklınızdaki kişi sizinle alakalı gerçekten ne yapmayı düşünüyor? Bakalım. Şeytan, saplantılarınızın kaynağı kendi egonuzdur. Şimdi arkadaşlar evet aslında size karşı dediğim gibi özellikle tensel anlamda bağlı ve bağımlı bir kişi olabilir aklınızdaki kişi. Onun yanı sıra da size karşı çok ego yapmış olabilir, ego çalıştırmış olabilir. Dediğim gibi çünkü çok gelgit enerjisi yaşatmış size. Kılıçların dörtlüsü, ilahi bütünlükle kaybolmak duanın ruhundadır. Bu ara biraz duaya sarılmış aklınızdaki kişiler. Kılıçların beşlisi, ey fedakar olan bıçaklayan, kendini bıçaklıyorsun. Dediğim gibi aklınızdaki kişilerin birçoğu ego çalıştırmış olabilir arkadaşlar. Kılıçların sekizlisi. Bu kılıçlar ne böyle ya?
<clears throat> Ellerimden ve ayaklarımdan düğümleri çöz. Birçoğu, aklınızdaki kişilerin birçoğu aslında sizden beklemiş. Uzunca bir süre adım atmayın, yani adım atmanızı beklemiş arkadaşlar. Bir haber gelir, bir adım gelir diye çok beklemiş ama bir adımda bulunmamış olarak görünüyorsunuz birçoğunuz. Kadehlerin sekizlisi geldi son olarak. Ey aşıklar, dünyayı terk etme zamanı. Cennetin davulu ruhumun kulağında çalıyor. Dediğim gibi birçoğunuzla buluşacaksınız, görüşeceksiniz ve barışacaksınız arkadaşlar. Yine burada tılsım, evet, tılsım, dinarların içi olanı. Tılsım prensi geldi burada. Neşesini şakıyan kuş gibi geri gelen mutluluğa sevin. Deste sonunda geldi. Aklınızdaki kişiler dediğim gibi geç kalmış olabilir, size bir adım atmamış olabilir. Ama her ne olursa olsun size gerçekten kesin bir kararla ve sağlam bir adımla gelecek aklınızdaki kişi. Yalnız hem pastam dursun hem karnım doysun olacak arkadaşlar. Hayatındaki kişiyi de idare edecek, sizi de idare edecek. Hayatındaki kişi biraz tilkilikle, yalanlarla idare ediyor ama sizi gerçek sevgisi ve aşk ve tutkusuyla idare edecek. Onu söyleyeyim. Ama birçoğunuzun şu an hala yasak ilişkiye devam edecek olarak görünüyorsunuz. Açılım bu kadardı arkadaşlar. Instagram adresinden de takip etmeyi unutmayın. Orada da açılımlarım oluyor. Günlük açılımlarım oluyor arkadaşlar. Kişisel bakım istiyorsanız dediğim gibi tarot esintisi olarak Instagram adresinden bana ulaşabilirsiniz. Lütfen abone olmayı ve beğeni yapmayı lütfen unutmayın. Çünkü tamamıyla bütün açılımlarım beğeni yapan ve abone olan arkadaşlarım için geçerlidir. Onun dışında yorumlarınızı okuyorum. Lütfen en çok hangi açılım istiyorsanız yorumlarda belirtin. Sizleri seviyorum. Lütfen açılımları dikkatli dinleyin ve lütfen ve lütfen kendi hikayenize göre alın. Çünkü bu bir kolektif açılım. Kişiye özel bir bakım değil arkadaşlar. O yüzden hepinize uyması da çok mümkün değil. Kişisel bakım istiyorsanız bana dediğim gibi tarot esintisi Instagram adresinden ulaşabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Öpüyorum. Herkese hayırlı geceler.